Araç sahipleri dikkat! Motorine gelen iki indirimin ardından bir indirim de benzine geliyor. Ekim ayında İsrail-Hamas çatışmalarının başlamasıyla 95 dolara kadar çıkan Brent petrol 74 dolara kadar düştü. Petrol fiyatlarının son 5 ayın en düşük seviyesinde seyretmesi akaryakıta indirim olarak yansımaya devam ediyor. Motorine dün 1 lira 34 kuruş, bugünse 88 kuruş indirim gelmesinin ardından bu gece yarısı da benzinin litresine 1 lira 65 kuruş indirim geliyor. İndirimin ardından benzinin litresi Isparta'da 34 lira 28 kuruşa düşecek. Bilindiği gibi iki gün üst üste gelen indirimlerin ardından motorinin litresi ise Isparta'da 36 lira 81 kuruşa geriledi. Türkiye'de benzin ve motorin fiyatları hesaplanırken gümrüksüz rafineri fiyatına ÖTV ve EPDK payının eklenmesiyle KDV hariç rafineri satış fiyatı bulunuyor. Gümrüksüz rafineri fiyatı hesaplanırkense Akdeniz İtalyan piyasasında yayınlanan günlük CIF Akdeniz ürün fiyatları ve günlük dolar kuru takip edilerek belli bir fiyat değişim farkında gümrüksüz rafineri tavan satış fiyatı elde ediliyor.